1962 yılında Aksaray'da Silahtaroğlu ailesi tarafından kurulan ve rulmanla başlayıp her geçen gün bünyesine kattığı endüstriyel ürünlerle, güç aktarım organlarıyla ve otomotiv ürünleriyle büyüyerek Türk sanayinin önde gelen tedarikçisi olan, sektöründe ilklerin öncüsü SilkarEndaş 60 yaşında. SilkarEndaş, endüstri ürünleri alanında rulmanda FAG, İNA, Luk markalarını bünyesinde barındıran Schaeffler'in yanı sıra NSK, KG International, MGM, HRB ve GBM marka rulmanların Türkiye distribütörüdür. Güç aktarım kayışlarında dünya markası olan Megadin, Freudenberg grubunun sızdırmazlık ürünleri markası Simrit, sızdırmazlık sektörünün global markası NAK, Freudenberg grubunun özel yağlayıcılar ve bakım ürünleri markası OKS, makaralı zincirlerde ABD merkezli dünya markası Rexnord, indüksiyonlu ısıtma cihazlarında yerli üretimin gururu Phoenix'ta, kasnak ve konik burçlarda Almanya merkezli Optibelt markalarının Türkiye distribütörüdür. Ayrıca kendi markası Seguro'yla paslanmaz çelik sabit bilyalı ve yataklı rulmanların pazarlamasını yaparak Türk sanayine hizmet vermektedir. SilkarEndaş otomotiv ürünlerinde ise kendi markası Seguro'yla birçok otomotiv parçasını, Kolbenschmidt markasıyla motor kitleri, piston segman setleri, silindir gömlekleri gibi birçok ürünü, TRW Engine markasıyla motor subapları ve guide'ları gibi ürünleri, Victor Reinz markasıyla conta setleri, tamir takımları gibi ürünleri, Look markasıyla debriyaj ürünleri, INA markasıyla triger ve alternatör ürünleri, FAG markasıyla teker kitleri gibi ürünleri, Optibelt markasıyla çeşitli kayışları, Corteco markasıyla yağ keçeleri, krank kasnakları gibi ürünleri, FTE markasıyla fren sistemleri ürünleri, Mahle Necht Filter ve Mahle markasıyla hava ve yağ filtreleri gibi ürünleri, Brembo markasıyla fren diskleri ve balataları gibi ürünleri, NRF markasıyla çeşitli klima ürünleri, Dolz markasıyla su pompaları ürünleri, NSK markasıyla poryalar, fan, alternatör rulmanları gibi ürünleri, Yumak markasıyla kompresör ürünleri, fren sistemleri gibi ürünleri, Revol markasıyla debriyaj ürünleri, Egerot markasıyla V kolları, çeki kolları gibi ürünleri, Heatcup markasıyla kabin ürünleri, Konmar markasıyla süspansiyon, ön düzen tamir takımları gibi ürünleri otomotiv sanayine sunmakta ve bu alanda önemli bir tedarikçi olarak hizmet vermektedir. 60. Yılında SilkarEndaş, Bayrampaşa'daki genel merkezi Gebze, Ankara, Adana, Bursa ve İzmir şube ve depolarının yanı sıra Türkiye çapında 55 distribütörüyle yurdun dört bir yanına ürün tedariki yapmakta, uzman mühendis kadrosuyla servis ve eğitim hizmetleri sunmaktadır.
SilkarEndaş 60 yıllık yolculuğunda sadece bir tedarikçi olmakla yetinmemiş, demir çelikten otomotive, enerjiden ambalaja kadar birçok sektörde tedarikini yaptığı ve hologram garantisiyle güvence altına aldığı ürünlerinin eğitimini de Türk sanayinde farklı firmalarda hizmet veren mühendislere, bakım müdürlerine ve tüm çalışanlara ulaştırmaktadır. Bu amaçla kurulan Endaş Akademi, eğitim amaçlı oluşturulmuş özel servis ve teknik destek aracıyla gerek fabrika ve işletmelerin kendi yerlerinde, gerekse Silkar Plaza'da kurulu eğitim merkezinde 2000'den fazla eğitim gerçekleştirmiştir.
60 yılda Türk sanayisine yaptığımız katkılarla gurur duyuyor, daha nice yıllar hizmet vermek amacıyla her geçen gün kendimizi geliştirmek için çalışıyoruz.